Avcılar.
Günümüzden yaklaşık on beş bin yıl önceye gidiyoruz. Son buzul çağı da artık bitiyor.
Aa!
İklim ısınacak. Kuzey Amerika'nın büyük kısmını kaplayan devasa buzullar geri çekiliyor ve eriyor. Bu yüzden denizler yükselecek ve kıtanın çevresi son şeklini almak için biçim değiştirecek. İnsanlara gelince, Sibirya'dan yola çıkıp uzun bir yolculuk yaptıktan sonra nihayet bugün Montana olarak bilinen bölgeye geliyorlar. Yakında önlerinde yeni ufuklar açılacak.
Aa, bak.
Ah!
<laughs> Diğerleri için de toplamalıyız.
Bu şeyler yenilebiliyor mu? Maestro'ya sormalıyız.
Buraya gelin. <laughs> Ona da biraz bırakalım. Çünkü o bunu hak ediyor.
Şu tarafa bakalım mı?
<laughs>
İşte bu çok hoşuma gitti. Hmm, aferin size çocuklar. Çok lezzetli. Gerçekten çok. Hmm. Onu yeme. Hasta olursun.
Şef, şef, bir haberimiz var. Nehrin orada sürüyle hayvan var. Büyük, küçük ve korkunç hayvanlar. Şu tarafta.
Oo.
<laughs>
Bunu neden yapıyorlar?
Onlar canımızı sıkıyor şef.
Evet, bizi rahatsız ediyorlar. Burası bizim toprağımız. Defolun buradan yoksa ölürsünüz.
Anlaşılan huysuzlar her yeri tutmuş. Burayı onlara bırakıp gitsek iyi olur.
Madem öyle tamam, gidelim buradan.
Böylece kuşaklar boyu göçmenler kuzey ovalarından Nevada'ya kadar her yere yayılır. Göller bölgesine ve Atlantik kıyısındaki ormanlara kadar ilerlerler. Birkaç yüzyıl sonra da daha güneye, Clovis yakınlarındaki New Mexico'ya ulaşırlar.
Olmamış bir daha.
Hayır, sen hatalısın.
Evet, huysuzlar her yerde. Bu kaçınılmaz bir şey. Az önce yaptığım bu alet sayesinde mızrağını çok daha uzağa ve çok daha etkili biçimde atabileceksin. Göstereyim.
İşte bu çok ilginç. Bir bakalım. Sen mızrak atmada çok ustasın ama ben senden daha uzağa atabilirim.
Hiç sanmıyorum, ben senden daha güçlüyüm.
Bu durumda zeka ile güç arasında bir yarışa tanık olacağız. Sen başla, mızrağını en uzağa atmaya çalış, tamam mı?
Hı hı. Pekala, sen daha iyisini yap da görelim. O da ne öyle?
Bekle ve gör.
O şey de ne öyle? O elindeki şeyi kullandığın için benimkinden daha uzağa attın ha?
Evet, iyi tahmin ettin. Bu şey mızrağa güç veriyor. Bununla en büyük hayvanlara bile saldırabiliriz. Hadi gel, sana göstereyim.
Hı.
Sıra sende hadi.
Heh. Hayır, şef sensin. Hı.
Ama sen daha küçüksün.
Hep ben yapıyorum.
Hadi söylemeyi bırak da yap.
Hep beni gönderiyorsun.
<laughs> Hayır, öyle değil şef. Yanlış yapıyorsun. İzin ver. Sana hemen göstereyim.
Hı? Çok iyi attın seni budala. O küçük şeyi atmaman gerekirdi. Sadece mızrağı. Bak. Öyle uzağa attım ki görünmez oldu.
E, şef, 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 şef.
Aa!
Bu şey gerçekten ilginç, çok ilginç.
Ve hayvanları avlarken oldukça kullanışlı bir alet. Ama daha fazla üretmek lazım.
Eh. Aa!
Evet, yaşasın, evet, evet, yaşasın, evet.
Evet, yaşasın.
O şekilde değil, sivri tarafı daha iyi keser.
Peki tamam, evet. Yüzünde çok fazla tüy var. Seni onlardan kurtarayım. Çok keskin değil mi?
Bana kalırsa bunlar çok lezzetli. O, harika bir ziyafet olacak. <laughs>
Bakın başka insanlar da var.
Ah, av hiç iyi gitmedi. Yiyecek hiçbir şeyimiz yok. Ah, sizin av çok iyi geçmiş.
Hepiniz hoş geldiniz. Gelin hadi, herkese yeter.
Bu mızrak çok iyi görünüyor.
Bu da çok güzel bir mızrak.
O halde mızraklarımızı değiştirelim.
Benimkine karşılık senin mızrağın ha? Tamam.
Ben sana taşımı vereyim, sen de bana taşını ver, tamam mı?
Hayır, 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 hayır. Onu kimseye vermek istemiyorum.
Ha?
<laughs> Dostumuz hiç de haksız sayılmaz. Elindeki Clovis mızrağı çok etkili bir silah. Döneminin en gelişmiş silahı. Yapımıysa beceri ve bilgi ister.
Ah. Ah. Gidiyor musunuz?
Hayvanları avlamaya gidiyoruz. Şu tarafta çok hayvan var. Orada çok sayıda at gördük.
Yeterince çok yiyeceğimiz var. Daha fazlasını öldürmek çok anlamsız.
Hayvan varsa avlarız. Biz avı çok severiz.
Çok fazla hayvan avlarsanız bir gün hiç kalmazlar ve açlıktan ölürüz.
İtiraz yok. Artık yeni silahlarımız var. Onları denemek istiyoruz.
Evet, ava çıkmak istiyoruz. Öldürmek istiyoruz.
Hepsini öldürmek istiyoruz. Hepsini.
Öldürmüş olmak için öldürmek yararsız. Hayvanlar bizim dostlarımız. Bize gölgelerini ve meyvelerini veren ağaçlar gibi, serinlememizi sağlayan ırmaklar gibi, güzel öten kuşlar gibi, dumanı uzaklaştıran ve ateşi alevlendiren rüzgar gibi.
Bizim tek istediğimiz avlanmak. Ve senin gibi bir ihtiyar bize engel olamaz. <laughs>
Üstadın sözlerine kulak vermelisiniz. O bize hep rehberlik etti.
Onun tavsiyelerini sen dinle. Ben istediğimi yaparım.
Asla olmaz. Ya üstadın sözünü dinlersiniz ya da kampımızı terk edersiniz.
<laughs> Demek bizden gitmemizi istiyorsun. Tamam, tamam. Madem öyle gideriz. Başka yerde de avlanabiliriz. Hadi gidip avlanalım. Takip edin beni.
Bu gibi kötü insanlara karşı elden ne gelir? Onlar her yerde var.
Ah, ne kadar da beceriksizsin.
Bilerek yapmadım şef. Birden ayağım kaydı.
Ah, beceriksiz sakar. Ah, ah.
Şşt, sesini yükseltme şef. Tüm sürüyü ürküteceksin. Yaklaş hadi şef, iyi bir fikrim var hadi. Ama şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Hmm.
Sürünün yanından geçtikten sonra oraya gideriz ve ondan sonra...
<laughs>
Bodur olan şu tarafa gitti, diğerleri öbür tarafa. Garip bir at avlama yöntemleri var.
Hmm. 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 Ah, düşünmek yeterli.
Gelin bakalım, gelin. Hey! Hey!
Acımasızlar. Hepsini öldürecekler. Bu gerçek bir katliam. Neyse ki bazıları kurtulabildi. Aa, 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 aa! İmdat! İmdat! Ah, tamam. Yavaş ol bakalım. Oh, ay. Oo, oo, oo.
Bakalım bundan nasıl kurtulacak. Çünkü sonunda hep düşüyor. <laughs>
Pekala dostum, ulaşım aracı olarak bunu nasıl buluyorsun bakalım? Fena değil, değil mi? Oh, oh, oh.
Evet, hiç fena değil. Ne var?
Oh, şu tarafta kesinlikle hayvanlar var. Hadi gidelim.
Ha, şuraya bak şef, sürüyle insan var. Onlara yetişelim. Hadi yetişelim şef. Hadi çabuk. Çabuk. Oh, oh.
Ee.
Sen ve adamlarının av bölgemizde ne işi var?
Burası her zaman bize aitti.
İlgisi yok. Sizin av sahanız işte şurada bitiyor.
Hayır. Av sahamız şuradaki ağaca kadar uzanıyor.
Hmm. Koru kendini. Ben büyük bir savaşçıyım ve asla korkmam. Burayı hemen terk et. Dediğimi duymuyor musun?
Beni korkutamazsın. Ben avcıların şefiyim ve topraklarımız o ağaca kadar uzanıyor.
Sen zavallının tekisin. Bense bir kartal kadar çeviyim.
Ben de bir tilki kadar hızlı ve kurnazım. Ve bir kartal beni asla korkutamaz.
Pekala, bunu sen istedin dostum.
Ha, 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 ha,
Ah, ah, be.
ha, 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 ha,
Ah.
ha.
Hiç fena değil. <laughs> Hepsi bitmiş. Sanırım işe yaradı.
Ha, evet dostlarım, her şey zorlaştı. Hayvanlar kayboldu. Mamutlar, yabani develer, dev bizonlar ve daha binlerce tür. Zaman çok değişti sevgili dostlarım. Artık av bölgelerimizi başkalarıyla paylaşmak zorundayız.
Eskiye göre meyve sayısı da çok azaldı.
Neyse ki bizonlar hala var ama o da yeterli değil. Bu yüzden uzun uzun düşündüm ve bir çözüm buldum. Gidip nehir kenarına bir bakın. Oradaki buluşum bize besinlerimizi kontrol etme olanağı sağlayacak. Ayrıca bizon avını iyileştirmek için de bir şeyler düşündüm. Şu gördüğünüz teli gerince neler olacağını göreceksiniz. Göstereyim. Hmm. Yine de muhteşem bir fikir bu.
Ha, hmm. <laughs> İşte bu. Ha?
Evet, büyük bir fikir olduğunu söylemiştim.
Ha? Oo.
Bu da ne? Bunun hesabını vereceksin.
Tamam yeter.
Sana burada oynama demiştim.
Bu gördüğün yüzyılın en büyük buluşu.
Pekala, şimdi atış sırası sende.
Çok yüksek. Seninki de çok alçak. Evet, başardık.
Evet, başardık.
Fena değil ama daha iyisini yapmalıyız.
Daha çok çalışmalıyız. Gerçekten iyi bir silah.
Baba, baba!
Ne var?
Çekilin oradan, ben de deneyeceğim.
Oo.
Bravo, bravo!
Çok iyi, çok iyi.
Oh. Yüce bizon ruhu, avcılarımıza şans getir. Hepsi sana minnettar. Beslenmemiz için etini veriyorsun, giyinmemiz için postunu, ısınmamız için tüylerini. Bağırsaklarından yay yapıyoruz, kemiklerinden ok, boynuzlarından ok ucu. Bizler senin dostunuz, oklarımız ve mızraklarımız bedenine saygıyla saplanıyor.
Şuraya bak, bu bir bizon sürüsü.
Bizon mu? Bundan emin misin?
Hı hı. Üstelik çok kalabalıklar. Geceden önce ulaşamayız. Ah. Durun, geldik. Şşş. Ah. İstikametimiz şurası. Oradaki üç bizona saldıracağız. Buradan ayrılmayın. Tüm sürüye saldırmak tehlikeli olabilir. Sonuncusu. İyi misin?
Yürüyemiyorum. Sanırım bir yerim kırıldı.
Hemen ilgileneceğim. Bana hemen bir mızrak ve deri bandaj getirin. Ve bizonun derisini temizleyin. Sedye yapacağız. Durun. Bizonun kalbini unutmayalım. İşte oldu.
İşte kalbin. Onu burada bırakıyoruz. Günün birinde yeniden topraklarımızda doğasın ve seni yeniden avlayabilelim.
Yine de beyaz avcılar ortaya çıkıp zevk için ya da yerlileri temel besin kaynaklarından yoksun bırakmak için katliama kalkışınca sürüler ortadan kaybolacaktır. Sayıları altmış milyondu. on dokuzuncu yüzyılın sonuna gelindiğinde ise geriye sadece birkaç yüz adet kaldılar.